Ne demek istediniz efendim?
8 sene öncesine döndüm.
Hı hı.
10 Ağustos 2014 seçimlerine baktım. O da dopingli bir seçimdi. Yasa kamu görevlileri seçimden şu kadar gün önce istifa etmelidir demesine rağmen, Yargıtay içtihatları olmasına rağmen bakanlar ve başbakan da kamu görevlisidir diye Erdoğan diğer iki aday Ekmeleddin İhsanoğlu ve Demirtaş'a karşı bütün başbakanlık yetkilerini, gücünü, kaynaklarını kullanarak seçime girdi. Ben onu bizim Anayasa Mahkemesi'ne başvuru hakkımız yoktu. Bireysel başvuruyla acilen buna mani olunsun diye, burada bir yasa ihlal ediliyor diye başvurdum. Anayasa Mahkemesi de YSK kararları hiçbir yere itiraz edilemez gerekçesiyle benim başvurumu reddetti. Bu durum değişmedi. Aynı şeyi 2018'de de gördük, yaşadık.
Hı hı.
Dolayısıyla S10 kanunu da geçi. Ben geçen sene bu kanun yoktu. Cumhurbaşkanı'nın muaf tutulması, ama Cumhurbaşkanı'nın yasalara, anayasaya bakışı, değerlendirişi ne baktığımız zaman Cumhurbaşkanı'nın istifa etmeden bütün devletin kaynaklarını, gücünü, kurumlarını kullanarak yarışa gireceğini, bu yüzden 100 metrelik yarışa 30-40 metre ileriden başlayacağını öngörmüştüm geçen sene. Bu kanunla da onu hukuklaştırdılar bir nevi. Yani kitabına uydurdular.
Metreyi de kısalttı.
Zaten efendim?
Metreyi de kısalttı. 70 metre ileriye gitti şimdi.
Evet, evet kesinlikle. Onun için yani Cumhurbaşkanlığı yarışı çok zor bir yarış olacak. Karşısına çıkacak adayın işi çok zor olacak. Ne kadar Cumhurbaşkanı anketlerde düşüş de gösterse, seçim atmosferine girildiği zaman mitingler yapılıyor. Yani şu örneği vereyim. Ya, anayasa eşitlik meşitlik diyor ama 83 milyonda bir kişi herkesten ayrıcalıklı. Seçim günü Cumhurbaşkanı AKP Genel Başkanı olarak veya Cumhurbaşkanı adayı olarak televizyon TRT'ye çıkıp konuşma yapsa millet sandık başındayken bir cezası var mı? Yaptırımı var mı? Kim itiraz edecek? Yani böyle bir durum ya, yıllar öncesinden belliydi. Son yasayla da bu hukuklaştırıldı. Ben size bir başka konu daha söyleyeyim. Mesela bu yeni rejime geçiş bahane neydi? Fiili duruma hukuki kılıf bulunsun. Yani ben fiili durumda hukuku tanımıyorum.
Onun için ben değişmeyeceğim, siz kanunu değiştirin, anayasayı değiştirin, bana göre uydurun. Yani böyle bir zihniyet böyle bir yarışa girerse elbette o zihniyetin dopingli yarış yapacağı, hakem heyetinin de bunu görmezden geleceğinden emin olabilirsiniz. Onu demek istedim. Bir önceki tartışmada için bir cümle izin verirseniz söyleyeyim.
Elbette, buyurunuz.
Acaba ben Cemal Bey de buradayken kendisiyle de teyit etmek isterim. Demokrat Parti Genel Başkanı'nın Gültekin Bey'in çıkışı acaba Haşim Kılıç'ın adaylık rivayetlerine bir tepki olarak söylenmiş olabilir mi? Çünkü hemen ertesi gün geldi. Ama Gültekin Uysal da bildiğim kadarıyla yani tecrübeli bir siyasetçi. O üç kriteri sayarken bunun ucunun ittifak ortaklarına da bir saniye abi,
PKK'sını istemiyoruz diyerek de bunu net bir şekilde teyit etmiştir.
Cemal Bey bir saniye.
dokunabileceği,
Cem Bey bitirsin, döneceğim size.
yani ben ilk duyduğumda Haşim Kılıç aklıma gelmedi ama o kriterleri okuduğumda şimdi Gültekin Bey Deva'yla Davutoğlu'yla Babacan'ın ismini çizmiş oldu. AKP'nin değirmenine su taşıdıkları için. Seçilebilir kriterine baktım. Demokrat Parti'nin tamam üye sayısı 500 bine yakın ama oyu ona göre. Saadet'in oyu ona göre birin altında. Geriye kalıyor İYİ Parti ile Kılıçdaroğlu. Yani ben öyle düşündüm ama ondan sonra biraz kafa yorunca bir gün önce toplumda, sosyal medyada, basında Haşim Kılıç'ın adaylığı tartışıldığı için acaba dedim ona karşı bir tepki olarak mı saydı bu kriterleri? Yani Haşim, çünkü ikinci Ekmelettin vakası falan da deniyor. Ben de sizin programlarda hep vurgularım.
Hı hı.
Eğer Millet İttifakı Erdoğan'ın karşısına, eğer Erdoğan aday olabilirse bir miting, bir topluma hitabet gücü kuvvetli olmayan bir akademisyen, bir hukukçu, bir bürokrat gibi bir adayla çıkarsa Erdoğan'a 3. dönemi tepside sunmuş olurlar. Ben böyle, yani bu kriterlerden bir tanesi bu benim açımdan. Cemal Bey, şimdi o konudaki görüşünü öğrenmek isterim. Sonra tekrar bir söz alabilirsem yapılan gazeteciye yapılan saldırıyla ilgili de iki kelime söylemek isterim.
Elbette notumu alıyorum efendim. Buyurun Sayın Enginyurt.
Bakın, Cem Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sayın Gültekin Uysal o tweet'in akabinde yaptığımız sohbette dün akşam bir YouTube kanalında söylemiyle, bu sabahki Fox TV'deki söylemiyle aynen Sayın Toker'in söylediğini dikte eden, teyit eden ifadeleri net bir şekilde kullanmıştır. Sayın Gültekin Uysal dışarıdan gazel okuyanlara, dışarıdan Millet İttifakı'na aday dayatması bulunanlara karşı ikinci bir Ekmeleddin İhsanoğlu vakası yaşamak istemiyoruz demiştir. Şimdi Özgün kardeşim, Rüşen kardeşim de takdir edeceklerdir ki, örneğin eğer Gültekin Uysal AK Parti'ye hizmet edenler demiş olsa, 2018 yılında ben de Recep Tayyip Erdoğan'a oy topladım az önce dediğim gibi. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasında benim de katkım var. Veya şu an Demokrat Parti'de yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Barbaros Birincioğlu kardeşimiz AK Parti'de belediye başkanlığı yaptı. Yani o zaman şöyle mi diyelim? Hayır, AK Parti'den hiç kimse bize gelmesin. AK Parti'den hiç kimse seçilme hakkına sahip olmasın. Böyle bir şey yok. Burada niyet tıpkı Sayın Toker'in ifade ettiği gibi dışarıdan gazel okuyanlara, dayatma yapanlara, Millet İttifakı'na altı partinin liderinin sanki altı partiye inananların sanki bir fikri görüşü yokmuşçasına dışarıdan görüş beyan edip de aday dayatması yapanlara ikinci Ekmeleddin İhsanoğlu vakası istemiyoruz diyerek net bir tavır koymuştur. Bunun arkasında önünde bir şey aramamak gerekir. Baştan söyledim, Sayın Toker de duysun, tekrar söylüyorum. Rüşen kardeşim de söyledi. Özgün kardeşim de aslında aynı şeyleri düşünüyoruz. Beyin olarak aynıyız ama bizim buradaki söylemek istediğimizi farklı yorumlamamak adına söylüyorum. Burada Ahmet Davutoğlu Adalet ve Kalkınma Partililer tarafından darbeye uğramıştır. Darbe yapılmıştır. %49 oyla başbakan seçilmiş, partisinde yetkileri elinden alınmış başbakan ve genel başkanken ve arkasından bir gece yarısı istifa ettirilmiştir. Dolayısıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nden en fazla mağdur olan Ahmet Davutoğlu'dur. İsteriz ki Rüşen kardeşimin de Özgün kardeşimin de dediğine katılıyorum. Biraz net konuşsalar, artık konuşmaya başlasınlar. Yani artık seslerini gür çıkarsınlar. Artık Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kendilerine yaptığını, yanlışlarını birinci ağızdan duyalım. Turan Çömez kardeşimiz var. Londra'dan konuşuyor. Allah razı olsun. Bildiklerini, inandıklarını, gördüklerini uyararak bizleri anlatıyor, bilgilendiriyor. Dolayısıyla burada tekrar söylüyorum. Ali Babacan da bir mağduriyet yaşamıştır. Asla ve katta burada Millet İttifakı'nın altı partisinin mensubunun hiçbirisine karşı en ufak bir art niyetimiz söz konusu olamaz. Ama tekrar söylüyorum, hiç kimse de bu altı partiye, Millet İttifakı'na aday dayatması yapamaz. Sayın Gültekin Uysal buna tepki göstermiştir. Bunu da net bir şekilde söylemiştir.
Evet, hatta yayında Gültekin Uysal şöyle bir ifade de kullanıyor. Diyor ki Muhaliflik kisvesi altında toplumsal muhalefetin enerjisini tahrip etmek için adeta safra üretim merkezi fonksiyonu görenlere anlam yüklememek gerekiyor.